Oyunculuğu seçtim.
Peki Yeşilçam hala izleriz. Yani yediden yetmişe hepimizin gönlünde tat kurmuş filmler. Ee, oynamak istemediğiniz Yeşilçam'da bir sahne oldu mu? Yani ben bunu oynamam ya da bu oyuncuyla oynamak istemiyorum.
Şimdi bu oyuncuyla oynamak istemiyorum. Öyle bir e, seçeneğim, lüksüm olmadı. Ancak e, ama şu sahnelerde oynamak istemedim diye kendime bir kural koymuştum. E, yatak sahneleri, sevişme sahneleri, bu gibi şeyleri e, pek istemiyordum. Çünkü yetiştirilme tarzım da öyleydi. Aslında bir, o da benim bir kuralımdı. Ama e, biz Yeşilçam döneminde senaryolar verilmezdi oyunculara.
Hı hı.
Sadece başrol oyuncusunda olurdu, başrol oyuncular. Ben karakter oyuncusu oldum.
Yeşilçam'da şey doğaçlama yoktu değil mi?
Yok, doğaçlama olmaz. Ee, sadece senaryo. Ama çek, çekim esnasında eğer senaryoda, diyaloglarda değişim varsa, değişecek olursa o da yönetmenin izniyle olur. Öyle e, tiyatro değil ki bu ya da yani doğaçlama diye bir şey yok.
Hı hı.
Mecburen şeye, çünkü e, kurguyu sadık kalmalısınız. Kurgunun olması için diyaloglara sadık kalmalısınız. E, sizin doğaçlama olarak verdiğiniz diyalog, karşınızdaki oyuncu onun